Var. Güzel fotoğraf çektirmelik bir alan. Aslında bu taraf da çok güzel böyle, baksanıza. Kartpostal gibi duruyor ya. Evet, şimdi burayı merak edenler ismi falan burada net bir şekilde yazıyor. Promthep Cape olarak geçiyor. Bungalovlarda şöyle. Şimdi herhalde şu arkadakine vermişler. Merhabalar. Bildiğiniz üzere Karon tarafındayız. Şimdi bir e, Phuket'in e, doğal güzelliklerini görelim dedik. Karon'un uç tarafında e, bir yer varmış, izleme noktası gibi. Oraya geçeceğiz. Oraya geçerken yine aynı noktalardan birine denk geldik. Burayı da size göstereyim dedim. Şöyle yolumuz kıvrılıyor gidiyor. Burada denizin kenarındayız. Üst noktasındayız böyle. Abi şuraya baksanıza ya. Burada çok net bir şekilde gençleşirsiniz abi. <laughs> Şurası Karon Beach'in olduğu yer. Şu ilerideki beach. Karon Beach'in başlangıcı şurası oluyor. Ondan sonra daha farklı beachler de var tabii ki. Yolu çok beğendim. Normalde küçük yer zannediyordum Karon'u ama buraya kadar yatay mimariyle hep şu alana kadar diyeyim gelmişler yani ve turistler çok kaliteli abi. Öyle hani pislik yok, yani insan insana laf atma şeyi yok ve on numara beş yıldız bir yer benim tabirimle. Şu alanda böyle keyfini çıkaralım biz de. Evet abi, araba yolu burası işte, kıvrılan yol. Burası da tepe noktası, böyle bir oturma alanı yapmışlar. Dinleniyoruz burada. Manzaramızın keyfini çıkarıyoruz. Şimdi motorla gidiyoruz. Gideceğimiz yere geçerken de yolda şöyle filleri gördüm. Yukarıda da A T V turları falan vardı yol boyunca. Filleri de çekeyim dedim. Yalnız çok fena bok kokuyor. Fena sıçmışlar. Kaç? Dört tane fil var burada. Biri şurada. Biri burada kocaman. Şurada var. Şunun arkasında var. Dört tane fil görüyorum. Arkadaşlar Tayland'da fil evcil hayvan, hayvan statüsünde. Yani böyle hayvanları sahiplenebiliyorsunuz. Bilginiz olsun yani. Burada yaşıyorsanız yani vatandaşlık gerekiyor mu bilmiyorum ama yani Tayland'da yaşıyorsanız kısaca bir fil satın alabilirsiniz. Bence yavruyken satın alın yani. <laughs> Bahçeniz varsa böyle beslersiniz. Güzelmiş ama. Evet, yerimize geldik. Manzaramız şöyle abi. Güzel bir yer.
Yukarıya doğru da şöyle bir gözlem evi gibi bir şey var herhalde. Bir oraya çıkacağız. Burada da bir kafemiz var. Kafelerden birine otururuz diyorduk ama buranın manzarası yok ama. Otursak da uzaktan göreceğiz. Şurada kafe varsa oraya geçeriz bir. Bayağı güzelmiş. Bu arada buranın adı Promthep Cape olarak geçiyor. Promthep Cape. Yani Promthep Cape olarak düşünebilirsiniz. Yani Türkçe düşünenler. Evet, şimdi yukarıya doğru geçelim bakalım geçiş varsa. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum ama herhalde kapalı burası. İnsanlar yandan geçiyor şöyle. Yani kapatmışlar ama şuradan zıplayacağız herhalde. Şu teyzelere sorduk. Normal girişi şu yandaymış. Biz tabii çıkış kapalı yerden çıktık. Belki para ödememiz gerekiyordu. Onu da ödemeden girdik içeriye. Bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz az sonra. Birisi bir şey diyecek mi demeyecek mi? Evet, şöyle bir manzarası var buranın da. Kayalıklara çok yaklaşmayayım ama güzel gibi duruyor şu taraf. Ben de bir çekeyim böyle ablamlar fotoğraf çekinirken. Şöyle arka tarafta kayalıklar var. Güzel fotoğraf çektirmelik bir alan. Aslında bu taraf da çok güzel böyle, baksanıza. Kartpostal gibi duruyor ya. Vallahi alanımız çok güzel. Ama arkadaşlar buraya öyle otobüsle minibüsle gelemezsiniz, bilginiz olsun. Buraya gelmek için ya aracınız olacak ya da bildiğiniz üzere motor kiralayacaksınız, araba kiralayacaksınız. Veya Bolt'la falan da gelebilirsiniz ama şunu düşünüyorum ben. Bolt'la gelseniz bile abi buradan dönüşünüz zor olabilir. Yani hani yakında arabalar falan yok benim gördüğüm çok fazla. En iyisi motor kiralamak burada, öyle söyleyeyim ben. Ay yoruldum. Yokuş birazcık. Yaşlıyım artık eskisi gibi. Gerçi eskiden de yoruluyordum ya. Yani hiç yürümek bana göre değil. Uh. Ve insanlar gelmişler. Bunlar da motorla falan özel araba, arabalarıyla gelmişler. Fotoğraf falan çektiriyorlar. Şu alan işte tam izleme noktası oluyor. Az sonra oraya çıkacağız. Abi bir kızla gelmeyin. Sabahtan beri fotoğraf çekiyoruz ya. Yetti yetti, gına geldi vallahi. Erkek erkeğe gelin böyle yerlere. Daha romantik oluyormuş. Evet, tepe noktasına geldik. Böyle filciklerimiz var. Üzerine binmeyin işaret koymuşlar. King Thailand Thai. King Talat Thai. Ne demekse artık. Yazıyı parayla mı yazıyorlar acaba? Yazdırabiliyoruz mu Ömer Kazanç diye şöyle? Yok. Bence yazdıramıyoruz. Ama güzel bir alan yapmışlar ya. Bunlar tanrıları her yere koyuyorlar böyle. Neyse, alanımız şurası. Böyle devam ediyor fotoğraf çekimlerimiz vesaire vesaire. Her böyle on metrede bir fotoğraf çektiriyoruz. Artık gına geldi. Bakalım neler koymuşlar buralara.
Ha, bak burada deniz feneri ile Tayland'ın savaş gemisi var. Böyle bir maketini koymuşlar. Yine karşıda da aynı Tayland savaş gemileri var. Şu da kralımız mı oluyor? Genç kral. Bundan önceki kral bu oyun muhtemelen. Aynen. Yine savaş gemileri burada. Burada krala saygı var abi. Evet, şu arkamda böyle bir lighthouse varmış. Işık evi. Burada deniz feneri yani orası. Şimdi şöyle etrafı da göstereyim size. Burayı bitirelim artık. Bir şeyler içmeye geçelim. Güzel. Nice. Evet, şimdi burayı merak edenler ismi falan burada net bir şekilde yazıyor. Promthep Cape olarak geçiyor burası dediğimiz gibi. Şu ablam da çocuğunun her yerde videosunu, fotoğrafını çekiyor. Yine şurada bir ağaç var. Şu ağacın altında herkes fotoğraf çektiriyor. Bak sırayla. Az önce de başka çift vardı. Bunlar tripodu kurmuşlar buraya bakın. Abi tripodda çekiyorlar fotoğrafları. Güzel. Abi şurada şöyle bir yer gördüm. Burası ne dedim? Burası herhalde paintball gibi bir yermiş. Savaş yapılan böyle silah alanı falan dedi Apple. Paintball alanı gibi bir alan olması lazım ama çok tatlı yapmışlar tekerleri. <laughs> Şu anda Phuket'in en alt noktalarından birindeyiz arkadaşlar. Şu kamyon geçsin. Bakın burada botlarla turlar falan varmış adalara. Burası Rawai Beach olarak geçiyor. Phuket'e, Patong tarafına diyelim. Ne kadar uzaklıkta? Yarım saat uzaklıkta diyebiliriz ya. Yarım saatte kırk dakikada gelirsiniz. Şöyle bir alanı var buranın. Abi ufak ufak botlar var. Bu botlarla tur yapabiliyorsunuz böyle. Hep sahipleri burada bekliyor Taylandlılar. Sizi şöyle adalara madalara götürüyor. Takılıyorsunuz işte. Rawai Beach. Yanlış hatırlamıyorsam. Unutkanlık var bende, sürekli unutuyorum ama beach çok güzelmiş bak. Şuraya baksanıza ya. Sonradan ben on numara beş yıldız deyince bazıları hep aynı kelimeyi kullanıyorsun diyorlar ama neyi kullanacağım ki? Şuraya baksanıza ya. Enfes, harika, muhteşem. Evet, Rawai Beach'teyiz ve şu anda gördüğüm şeyi sizle paylaşmak istiyorum. Dijital nomadlar için, online çalışanlar için böyle bir yer yapmışlar. Let's Work diye. İçeride gördüğünüz üzere insanlar çalışıyorlar ve burada çok cüzi miktarlara internetiniz, işte masanız, çalışma alanınız mevcut oluyor. Güzel bir alan.
Eve gelmeden önce seven Eleven'a geldik. Şöyle bir seven Eleven'ın üst katı, alt katında asıl hani insanların normal alıp ve terk ettiği yerler var. Yani al git. Üst katta da böyle kafe var abi. Şöyle içeceğinizi alıyorsunuz. Şu manzaraya karşı istediğiniz gibi oturabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar. Kimse sizi rahatsız etmiyor. Şöyle göstereyim. Abi şuraya baksanıza ya. Mükemmel değil mi? kırk beş T L içeceğinizi alıyorsunuz. Burada oturuyorsunuz işte istediğiniz kadar. Ve serin, klimalı. Evet, şimdi şöyle bir mekana geldik. Mekan böyle abi. Yoyo Restoran diye bir yer. Butik bir yer, küçük bir yer böyle. Sahilin hemen yanında şöyle şu yoldan geliyorsunuz. elli metre falan. Şöyle bir karides tabağı aldık. Bu karides tabağı iki, dört, altı tanesi tam olarak fiyatı üç yüz elli baht. Şöyle bir de karidesli pilavlı tavuk aldık. Bu da yüz otuz baht civarında. Bir de pizza söyledik. Pizza gelsin, onu da göstereceğim. Bu arada yiyelim biz, lezzetlerine bakalım. Evet, şöyle bir de tunalı pizzamız geldi. Gayet de büyük. Şöyle karışla göstereyim. Bir karıştan büyüktür yani. Bu da iki yüz elli baht. Ucuzmuş aslında bu. Gerçi karidesler de ucuzdu ya. Yani üç yüz elli bahtta o kocaman karidesler. Neyse, yerimiz güzel. Mekanımız hoş. Ne yapalım? Sizlere iyi akşamlar diyelim biz de. Yarın size yeni otelimi de gösteririm. O arada videoyu da bitiririz. Şimdi eve doğru yürürken şöyle bir etrafı da göstereyim. Arkadaşlar bu arada Phuket ucuz değil. Hani bunu önce daha önceki videolarımda hep çok ucuz Tayland, çok ucuz Tayland diyordum ya. Abi sezon bitti. Sezon bitmiş olmasına rağmen şu anda fiyatlar yukarıda. Yani düzgün bir yer tutmak için en az normalde dört yüz bahta tutacağınız rakamları şimdi altı yüz bahttan başlıyor, yedi yüz bahttan başlıyor. Motosiklet sezonda mesela kiralar Phuket'te yani bin bahta kadar çıkıyormuş yani güzel motorlar. Her şeyin fiyatı yukarıda abi, yemek yeri de yok ucuza böyle. Yani buraya gelecekseniz biraz para harcayacaksınız yani. on günlük benim gezi maliyetim. Bu arada ambulans gidiyor. Maliyetim şu anda otuz bin bahtı falan buldu. Tabii uçak biletleri de içerisinde, iki kişilik bu. Tayland Bangkok'tan buraya gelmeyi düşünebilirsiniz. Motor kiralama, turlara katılma, gezme, yeme, içme. Ortalama otuz bin baht civarında bir masrafımız oldu on günlük. Evet, videoyu da şöyle bir yerde bitirelim. Böyle bir tesisteyiz. Buranın günlüğünü Airbnb'den altı yüz T L'ye tuttum. Ama buradan tutarsanız yedi yüz baht. Herhalde indirime denk geldik, öyle tuttuk. Şimdi yeri ve odayı da size göstereyim. Abi tesis böyle. Bungalovlardan oluşuyor. Yani bayağı da bungalov var. En az yirmi otuz tane vardır. Bungalovlar da şöyle. Bize herhalde şu arkadakini vermişler. Şimdi oraya doğru geçelim bakalım. Ama burayı sevdim. Dondurma ikram ettiler beklerken. Saat ikide giriş, on birde çıkış var burada.
Şuraya mı gittiler? Aynen. Burası bizim alanımız. Şöyle bir terasımız var. Thank you so much. Şöyle ufak bir teras koymuşlar. Burada oturabiliyorsunuz. Tabii ki herhalde ucuz olduğu için arka taraftaki yer mi denk geldi ne? Anlamadım tam olayı. Öndekiler daha güzelmiş ama. Şöyle bir manzaramız var. Bir de odayı göstereyim. O da şöyle çift kişilik yatakla yanına ufak bir masa koymuşlar. Çok geniş bir alanı var ama. Eşyaları attık buraya. Ufak bir televizyonu, kettle'ı mettle'ı var. Bak mini buzdolabı da koymuşlar. Bunu bazen koymuyorlar. Şöyle kasa da varmış burada. Güzel. altı yüz T L'ye çok ucuza tutmuşuz yani. Banyo da eski usul bir banyo. Güzel oda. Sevdik burayı. O zaman videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video muhtemelen Old Town'dan gelecek. E, Phuket'in. O zamana kadar görüşürüz diyelim. Bay bay.